Cari açık Mayıs'ta 684 milyon dolar oldu, son 7 ayın en düşük seviyesi. Türkiye'nin cari işlemler açığı, 2025 yılı Mayıs ayında 684 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu rakam son 7 ayın en düşük seviyesi olurken, yıllıklandırılmış açık ise 3,8 milyar dolar azalarak 16 milyar dolara geriledi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB tarafından açıklanan verilere göre, 2025 yılı Mayıs ayında cari işlemler açığı 684 milyon dolar olarak gerçekleşti. Böylece cari açık, son 7 ayın en düşük aylık seviyesine geriledi. Ocak-Mayıs dönemini kapsayan ilk 5 aylık süreçte toplam cari açık 21 milyar dolar oldu. Yıllıklandırılmış açık azaldı. 2024 yılı Mayıs ayında 19,8 milyar dolar seviyesinde olan yıllıklandırılmış cari işlemler açığı, 2025 yılının aynı ayında yaklaşık 3,8 milyar dolarlık düşüşle 16 milyar dolara geriledi. Bu gelişme, Türkiye'nin dış ticaret dengesindeki iyileşmenin sürdüğüne işaret ediyor. Mal ve hizmet ihracatında rekor seviyeler. Mayıs ayında mal ihracatı yıllık bazda %2,6 artarak 24,8 milyar dolara yükseldi. Aynı dönemde ithalat %2,7 artışla 31,5 milyar dolar seviyesine ulaştı. Böylece dış ticaret açığı 6,6 milyar dolar olarak gerçekleşti. İhracatın ithalatı karşılama oranı %78,9 olurken, Türkiye tüm zamanların en yüksek aylık ihracatına imza attı. Hizmet ihracatında güçlü artış sürüyor. Yıllıklandırılmış hizmet ihracatı %6,8 artışla 116,9 milyar dolara yükseldi. Bu artışta başta seyahat ve taşımacılık gelirlerindeki güçlü seyir etkili oldu. Seyahat gelirleri 57,2 milyar dolar. Taşımacılık gelirleri 40,1 milyar dolar. Toplam ihracat 382,3 milyar dolara ulaştı. Mal ve hizmet ihracatı birlikte değerlendirildiğinde, Türkiye'nin yıllıklandırılmış toplam ihracatı bir önceki yılın aynı ayına göre %3,3 artarak 382,3 milyar dolara çıktı. Ekonomik politika ve beklentiler. Ekonomi yönetimi, yerli üretimi destekleyen ve ithalatı azaltmaya odaklanan politikaların cari işlemler dengesine olumlu katkı sunduğunu belirtti. Yaz aylarında mal ve hizmet ihracatındaki mevsimsel artışla birlikte cari dengede daha olumlu bir tablo bekleniyor. Yıl sonunda cari işlemler açığının GSYH'ye oranla %3,5 olan tarihsel ortalamanın oldukça altında kalması öngörülüyor.